Abdullah bin Amr radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadis-i şerif. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnne Allah azze ve celle halaka halkahu fi zulme. Allah Teala mahlukatını ilk yarattığı zaman ruhlar aleminde herkesi karanlıkta yarattı. Hepimizin ruhları bir aradaydı. Peygamberler, veliler, efendim, salihler, talihler, iyiler, kötüler, Müslümanlar, kafirler, hepsi. Hepimizi yarattı. Herkes karanlık içindeydi. Ruhlar aleminde. فَاَلْقَا عَلَيْهِمْ nuri. Bu Tirmizi hadis-i şerifi. Ahmed İbni Hanbel de ravilerindendir. Onlara kendi nurundan yarattığı yani. Kendinden parça kopmaz haşa. Yarattığı özel nurundan bir nur saçtı. Şimdi hepimiz burada ışıklar söndü. Işıklar söndü, hepimiz karanlık. Buradan Mevla bir nur saldı. Aynı böyle oldu yani. Sonra ne oldu sonuç? فَمَنْ أَصَابَهُ مِنْ ذَٰلِكَ النُّورِ اهْتَدَى. O nurdan kime dokunduysa bir şey, nispetine göre, orantısına göre, o doğru yolu buldu. Bu karanlıkta geliyor, herkes karanlık. Tak onun başına vuruyor, biraz vuruyor. Öbürüne biraz daha parlak vuruyor. Öbürüne es geçiyor, hiç ona vurmuyor. Niye oluyor böyle ya? Kime nurdan isabet ettiyse o hidayet bulmuştur. Ve men ahtâhu, o nur kimi şaştıysa. Nur şaştı ne demek? Yani geldi geldi yanından es geçti, nur ona dokunmadı demek. O ne yapacaktır? Dalle. Sapıttı. Daha ehli sünneti bulamaz. Biz tabi biliyor muyuz kimin kime nur vurdu, kime nur vurmadı biliyor muyuz? Bilmediğimize göre biz herkese vaaz edecek miyiz? Herkese ya bu zaten sapıtmış, bu daha düzelmez diyemeyiz. Çünkü neden? Gaybı bilemeyiz. Allah'ın o ezeli ilminde kim hidayette öldü, kim sapıtmış öldü bilemeyiz. Belki bu hidayetteki görünen sonra sapıtacak. Belki şu anda sapık bulunan sonra düzelecek. O zaman biz Mevla bize bildirmediğine göre ne yapacağız? Herkese eşit olarak vaazımızı yapacağız. Tebliğimizi ulaştıracağız. Emri bil maruf nehy anil münkere devam edeceğiz. Buna zaten nur şaşmış ya bu adamdan demeyeceğiz. Çünkü biz bunu bilemeyiz. Ama Mevla'nın ilminde böyle oldu. Sonra ilminden de çıktı bu iş harice. İlimde kalmadı. Çünkü halaka diyor, yarattı diyor artık. Yarattıktan sonra ilimden çıkmış, hariçte var bu. Ruhlar aleminde mahluk olarak, yaratılmış olarak, nesne olarak o nuru saçtı üzerlerine. Felizâlike, işte bundan dolayı ekûlü, ben diyorum. Yani bu hadis var ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ben onun için diyorum ki, yani Allah Teala buyuruyor burada, bu hadisi kutsi ol olma durum var. Ceffel kalemu ala ilmillah. Allah Teala'nın kaleminin mürekkepleri kurudu. Ne demek mürekkep kurudu? Daha yazar mı? Yazmaz. Peki kalem neye göre kurudu? Mürekkep neye göre kurudu? Acaba ben Müslüman mı öleceğim? Ve cennetlik miyim?
Ya kafir mi öleceğim Allah muhafaza? Cehennemlik miyim? Veya ehl-i sünnet dışı mutezile olarak mı ölecek miyim? Sonra ne kadar cehennemde yanacağım? İmanımı kurtarabilecek miyim? Sonuna çıkacak mıyım? Durum belli mi? Bizde değil. Allah indinde belli mi? Belli mi? Kalem neye göre kurudu diyor? Neyi yazdı da bıraktı diyor? Allah nasıl bildiyse onun ilmi üzere kurudu diyor. Doğru mu? Kader var mı o zaman? Alın yazısı var mı? Kalem kurudu mu? Kurudu. Şimdi o zaman ne anlatmaya çalışacağız? Peki ya biz hepimizi yaratmadık. Yarattı. Hepimiz aynı yerde durmuyor muyduk? Duruyorduk. Niye sana dokundu da beni şaştı bu ya? Demez miler? Derler. Ben ne derim? Biz de deriz ki onur kimin içinde hidayetten nasip varsa, hangi ruhun istidadında ve kabiliyetinde Allah'ın yolunu bilme, bulma arzusu ve yönelişi varsa, iradesini ve kudretini, kendisine verilecek olan sermayeyi Allah'ın doğru yolunu bulma yolunda kullanacağına dair onda bir ışık varsa, Allah Teala o nuru kime vurdurdu? Nuru arayanlara vurdurdu. Mevla ta ezelden seni yaratsa, yarattıktan sonra ne yapacağını bilir mi bilmez mi? Mesele bitmiştir. Onur kime vurduysa o hidayete erdi. Ama onur kimi buldu, kime vurdu? Allah Teala rastgelene vur, bir atış yapayım, es geçenler cehenneme. Böyle bir şey yapar mı? Yapmaz, zalim değil haşa. Zerre kadar zulmetmez. Gerçi kendi mülkünde tasarruf sahibidir. Mülkünde istediğin cehenneme atsa da zulüm denmez ama konu o değil şimdi.